Merhabalar, Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Değerli takipçiler, bugünkü konumuz buzdolaplarımız biz uyurken veya akşam 10-12 saatlerinde neden takır tukur ses yapar? Tak tuk çıtır çutur diye sesler neden gelir? Sizlerden böyle yorumlar alıyorum. Bunu da videoya çevirmek istedik arkadaşlar. Bu konuyu bugün aydınlığa kavuşturacağız. Öncelikle videoma geçmeden Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekte olduğumu sizlere bildirmek istedim. Şehir dışına servis hizmetimiz yoktur. Ve bana ulaşmak isteyen takipçilerim sadece WhatsApp yoluyla ulaşırsa sevinirim arkadaşlar. Direkt arama yaparak biz müşterideyken telefonu açmak zorunda kalıyoruz. Bu yüzden WhatsApp yoluyla sorunuzu video halinde bildirin. Bizler de sizlere ücretsiz bir şekilde yardımcı olalım değerli takipçiler. Videoma geçmeden aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler bizlere destek oldukça bizler de sizlere bu tarz videolarla destek olmaya çalışıyoruz. Şimdi konumuza gelen değerli takipçiler. Bu buzdolabım akşam saatlerinde 12 gibi mesela takır tukur ses yapıyor. Neden yapar? Mesela akşam 7-6 civarında eşiniz veya siz buzdolabının kapağını açıyorsunuz. İçerisinden bir şeyler alıyorsunuz. Yukarıdan ettir vesairedir. Buzlu kısmından yiyecekler alıyorsunuz. Bu süre bandında şöyle buzdolabımız açık kalıyor arkadaşlar. Buzdolabımız böyle açık kaldı. Ne oldu? İçeriye sıcak hava içeriye doldu. İçerideki soğuk hava dışarıya çıktı. Sıcak hava içeriye doldu. Burada buharlaşma oluşuyor arkadaşlar. Sıcak havanın içeriye girmesiyle soğuk havayla birleşmesiyle buharlaşma oluşuyor. Nemlenme oluşuyor daha doğrusu. Bu nemlenme arkadaşlar arkadaki bulunan, bunun alt arka tarafta gövdede evap var mesela. Üst tarafta da burada var evapımız. Şöyle asıl konumuza gelelim. Buraya doğru şu hava deliklerinden arkadaşlar şöyle yaklaşalım istersen. Buradaki hava deliklerimizden arkadaşlar içeriye sıcak hava giriyor ve şurada evapımız var bakın. Bu evapın içerisine arkadaşlar sıcak hava girdiği zaman buradaki buzlar çıtırdama yapıyor. Yani buz eriyor. Değerli takipçiler, şimdi buraya giren sıcak hava içerisinde oluşan buz kalıplarının arkadaşlar genleşmesine sebep oluyor yani. Yumuşuyor, bu da çıtır çıtır. Mesela sıcak suyun içerisine bir tane buz kalıbı atın, çatır çutur çatlar. Aynı misal. Yani bu buzdolaplarımız bazen akşam saatlerinde defrosa geçiyor, yani eritmeye geçiyor. Buzdolabımız günde 3 kere eritme yapar. Her 8 saat çalışır. 8 saat sonunda arkadaşlar eritmeye geçer. İçerisindeki buzu eritir. Tekrardan dolap 8 saat çalışır. Yine eritmeye geçer. Bir 8 saat daha çalışır.
Buzdolaplarımızın anakartlarındaki yazılım bu şekildedir. Dolabımız bir günde 3 kere eritmeye geçer. Gündüz saatinde geçiyor, akşam üzeri saatlerinde geçiyor, bir de gece geçiyor. Siz gündüz olanları ortam sesinden duymadığınız için veya araç sesinden, binanın sesinden, çocuk sesinden fark etmediğiniz için gece ortam sessizleşiyor. Sessizleştiği zaman siz mutfakta kahvenizi gece 12'de yudumlarken, öyle anlatayım sizlere. Bunun içerisinden şu yanlardan genelde diyorlar ki abi dolabın yanlarından takır tukur ses geliyor, bildiğin matkapla kırarmış gibi. Aslında öyle bir şey değil. Gündüz de oluyor bu. Ama siz fark etmiyorsunuz. Bu genleşmenin yani takırtının rezistansın olduğu yeri göstereceğim sizlere. Buzun olduğu yeri göstereceğim. Rezistans üzerine bağlı evaporatörü göstereceğim. Sizlere şimdi evaporatör, kondansör, gaz vesaire gibi konuşsam çok anlamayacaksınız biliyorum. Sizin dilinize hitap etmek istiyorum sizlere. Hemen şöyle açayım arkadaşlar. Kamera sen uzakta kal. Sadece şurayı gör. Değerli takipçiler bakın burada bir adet fanım. Buzdolabını burayı açtım. Burayı açmış bulunmaktayız. Bir adet fanım var. Bu fanım şu büyük boru olan, bakın şöyle yakından göstereyim. Şu büyük boru evaporatör. Burası komple evaporatör arkadaşlar. Ve şurada ayrı bir tel var bakın dışında. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir tel. Burada bir tel. Bak bu geziyor böyle. Geliyor buraya geziyor. İçindeki büyük boru soğutmayı yapar. Dışındaki ince boru arkadaşlar şu boruysa eritmeyi yapar. Isıtıcı rezistanstır. Bunun aynısı bir de arkadaşlar şu alt kısımda var. Şu içeride var. O kablo şeklinde ısıtıcı. Bizim şurası buzlanır. Burası buzlanır arkadaşlar. Burası buzlandıktan sonra 8 saat çalıştı ya. Şu rezistans devreye girer bakın. Şu şöyle gezip gelen rezistans bakın. Şöyle rezistans geldi buradan geziyor. Bu rezistans devreye girer. Buradaki buzları eritir. Bu buzları eritmezse ne yapar? Burası komple buz kitler. Bunun için bu rezistans devrede kalıyor. Buradaki oluşan buzları çatır çutur eritiyor arkadaşlar. Ve şu alt kısımda oluşan bir tane buz tabakası oluyor. Onu çatır çutur eritiyor. Bu da sizin buzdolabımdan tak tuk ses geliyor demenize sebebiyet veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani anlatmak istediğim bu içerisinde bulunan rezistanslardan, ısıtıcılardan devreye gelen bir sıcaklık verdiği zaman yani oradaki buzu çatırdattırıyor. Yani parçalayıp eritmek istiyor. Buz kırma diyoruz biz de buna. Genelde geceleri buz kırmaya girdiği zaman siz fark ediyorsunuz gündüz evde olmadığınız için. Gündüz de iki kere giriyor aslında veya sabah siz uyurken devreye giriyor aslında. Bunun saatlerini dolap fişe sokulma süresinden belirliyor. Siz fişi çekip taktınız, bu süreyi değiştirmiş oluyorsunuz. Sizin takır tukur sesi geliyorsa fişi çekip Belirli bir saatte geriye taktığınız mı bu süre uzayacaktır. O saatlerde duymayacaksınız. Hani bu sesi duymak istemiyorsanız ortalama dolabı çekin, 2-3 saat fiş çekik kalsın. Tekrar geriye takın. O 3 saat sonra yatar eritme saatini yazılımla alakalı. Ve tabii içerisi buzlandığı zaman yine takırtı yapacaktır. Yani çıt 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 sesinde kırılmalar meydana gelecektir. Yani siz benim ne demek istediğimizi anladınız arkadaşlar. Yani buzdolabınızın içinde bulunan buzu rezistanslar kırdığı için bu tak tuk çat çut sesleri bu yüzden geliyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Esenle kalın arkadaşlar.